Arkadaşlar herkese selam. Bugün yeni aldığım Razer hızlı şarj standının açık kutu açılımını ve ilk izlenimlerini yapacağız. Hadi hep beraber kutuyu açalım. Bunu Amazon'dan aldım. Çok ucuza denk geldi. Yaklaşık 1200-1300 liraydı. Ben de açmadan önce size bir kutu açılımı yapmak istedim, bakalım. Buradaki bandı sökelim. Normalde ben bunlar için sivri bıçak kullanıyorum ama normal açacağız. Kutuyu açmadan önce de göstereyim. İçinden bir adet stand, bir adet kablo, batarya, arka kapak değişeceği için uygun arka kapak çıkıyor. Şurada içindekileri de görüyoruz zaten. Standı, bataryası, iki tane arka kapak, bir de kablo çıkıyor içinden. Söylediğine göre hem X hem de Xbox One kontrolcüleri için kullanılabiliyormuş. Kutuyu açalım beraber. Yine çok iyi bir Razer bataryası. Kutulamasını görüyoruz. Diğer kapağı verdi. Başka bir şey var mı kutuda? Aslında yok. Bu standı. Razer'ın kutulamasına bayılıyorum. Bütün ürünlerinde premium hissiyatı oluyor. Oyuncuyu çok düşünüyorlar. Bu da çok iyi bir şey. Hızlı kullanım kılavuzu, çok buna ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Kutuya geri gönderelim. Evet. Standımızı açalım. Size şunu söyleyeyim. İlk elime aldığımda dışı plastik ama şuraları metal. Yani bu bölümü plastik ama inanılmaz premium hissettiriyor. Bayağı ağır, çok hafif bir şey değil yani bu. Masada çok oynayacağını, hareket edeceğini düşünmüyorum o yüzden. Beğendim. Eğer farklı renklerde Xbox kontrolcünüz varsa onlara uygun da bunu alabilirsiniz. Ben benimki siyah olduğu için siyah olanını aldım ama mavisi, yeşili, beyazı birçok rengi mevcut. Lütfen girip bakın satış sitelerine. Eminim sizinkine uygun bir şey bulacaksınız.
Hangisi benimkinin kapağı bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Hepsini çıkartacağım kabından. Üçlü olan benimmiş. Bu Xbox One'ın kapağı olduğu için bunu açmayacağım. Kutuya geri koydum. Bataryası 1100 miliampermiş. Evet, bunu bildiğimiz iyi oldu. Razer'ın kablosu. Kabloyu çok merak ediyorum. Bakalım nasıl kalitede bir şey var. Genelde Razer'ın kabloları ürünün yanında çıkanlar çok kaliteli oluyorlar. Bunda da farklı bir şey olacağını zannetmiyorum ama yine de bir ilk izlenimimize bakalım. Kablo plastik örgü değil. Biraz daha örgü olmasını beklerdim. Şu an kadraja sığmıyor ama yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda bir kablo. Bir ucu Type-C, diğer ucu da Type A, yani tip A. Bir ucu tip C, bir ucu da tip A olmak üzere. Üzerinde silikon başlıkları olan bir kablo geldi. Bence bayağı kaliteli bunlar. Yani zaten Razer'ın klasik ürünlerinde işte yeşil hatlar belli oluyor. Burada da tip A ucunun içini yeşil yapmışlar. Çok güzel olmuş, çok beğendim. Bunu standa bağlayarak kullanacağız. Ben bunu bir power brick'e bağlayarak kullanacağım. Aslında power brick değil, prize bağlayarak kullanacağım. Kendi tip A dönüştürücüm vardı. Onunla birlikte kullanıyor olacağım. Kontrolcüye bağlayalım bataryayı. Bakalım nasılmış. Ben daha öncesinde şarjlı batarya kullanıyordum. Bunlar çok güzeller ama şarj etmeleri çok vakit alıyor. Başka pil de almadım. Hani birini yaparken ötekini yapayım diye sürekli burayı açmayı artık sevmiyorum. Oyun oynayacağım. Sürekli kapağı aç çıkar. Hoşuma gitmedi. O yüzden böyle bir şey alayım. Tek seferde kurtulayım dedim. Bakalım. Zannediyorum ki bu şekilde olacak ama bir onu kontrol etmem lazım. Bu arada kutunun içinden bir klasik olan Razer'ın logosunun sticker'ı da çıktı. Çok kaliteli bunlar. Çok seviyorum bir yerlere yapıştırmayı. Sanırım ya laptopuma kullanacağım ya da defterimin arkasına yapıştıracağım.
Daha zor olmamalıydı bunu takması. Bu artı bölümler buraya gelecek şekilde. Buradaki metal bölüm çıkıntı olmayan tarafa gelecek şekilde takıyoruz. Kılavuza baktım. Kılavuzda böyle gösteriyordu. Şimdi kapağı aldık. Bu arada şunu da kıyaslamam gerekiyor. Kapağı takmadan önce. Orijinal kapakla bu kapak arasındaki fark. Burada logo yok. Ama plastik kalitesi nasıl derseniz birebir aynı ve boyası da beklediğimden çok daha uyumlu. Yani anlaşılmıyor farklı boya olduğu. Zaten siyah olduğu için çok bunlar da fark etmez ama mavisi ve yeşilinde onun gibi cart renklerde bu çok daha önem arz ediyor. Bence alırken buna da bir bakın. Eğer beğenmezseniz iade edersiniz. Bakalım açılacak mı? Mükemmel çalışıyor bataryası. Standına da tutalım. Gayet güzel. Şimdi bunu prize takma zamanı. Evet, cihazı arka tarafında şu şekilde bir giriş var. Buradan bağladım. Ben muhtemelen bunu istasyonuna takılı. Tam oturdu. Ve evet. Şu anda şarj olduğunu gösteren ışık yanıyor. Tabii bu pozisyonu tam oturtmadığım için arada kayıyor gibi görünüyor ama normal stand pozisyonunda hiç böyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız eğer alırsanız. Orada da size gösteririm nasıl olduğunu. Monitörümün alt tarafına koyacağım. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz... Evet arkadaşlar, monitörümün tam altına bu şekilde koydum. Çok da güzel oldu. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bence bu burada bayağı uyumlu göründü. Monitörü de biraz yükseltirsem bence daha da şık duracak. Günlük kullanımda klavyemle ve mouse'umla da sırıtmıyor. Şu şekilde. Ben bayağı beğendim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Eğer bununla ilgili başka görüşleriniz varsa altta ekstra belirtebilirsiniz. Lütfen sevdiklerinizle videoyu paylaşarak bana destek olun. Çok teşekkür ederim.